Sadi abi, Zehra'nın kaç kredi kaldıydı?
Lan! Ya Vedat bir Allah'a <laughs> tövbe tövbe ya. Aşkın Hanım biliyorsunuz bak iş başka, arkadaşlık başka. Nerede kaldı profesyonellik ya? Buyurun beraber gidelim, gülelim, eğlenelim. Ha? Tadını çıkartalım şu günün ya.
Yavruya bak be, neler yaparım ben buna ha.
Neler yaparsın mesela?
Bak sen, yollu çıktı bu.
Şimdi kusura bakma yani özgüvenini sorgulamak gibi olmasın ama yani boy en fazla 1.65 filan. Ayaklar 39, eller küçücük. Yani pek bir numara yok gibi duruyor sende hacı. Ne yapak, inanak mı?
Vallahi ispatlayayım istersen kızım.
Şöyle ispatlayamayacağına 250 lira. Var mısın? Hadi burada ispatla.
Bak çok fena olur ama ha.
Hadi paraları görelim hadi. Ya ben de öyle düşünmüştüm. Hadi eyvallah.
Ne? Çoluk çocuk var oğlum.
Fıtı fıtı fıtı. Fıtı fıtı fıtı. Geç hala geç hadi. Terim soğuyacak geç.
Sen niye çıplaksın Sadi? Niye böyle nefes nefesesin? Sen bırak, bırak. Zehra niye bizde?
Ben gönderdim hala.
İşte ben de onu soruyorum. Niye gönderdin?
Ya ben burada kariyer odaklı bazı çalışmalar yapıyorum. O da gerçekleri yüzüme vurup moralimi bozuyor.
İşte o moral bozuculuk şu anda bizim evde devam ediyor Sadi. Zehra ile enişten Osmanlı Devleti üstüne bir tartışmaya girdiler de şu anda.
Tam benlik konu aslında biliyor musun?
Senin enişten banka şifresini 1453 yapan adam Sadi. Kıt kanaat kulaktan dolma bilgisiyle Zehra'nın karşısına tutunmaya çalışıyor ama nafile, Zehra'nın maşallahı var.
Kız tarih okuyor. Yapacak bir şey yok yani.
Dümdüz etti enişteni. Çaldıran ovasına gömdü. Ya evliliğimle oynuyorsunuz, evliliğimle. Al götür şu kızı.
Ya nereye götüreyim hala?
Bilmiyorum. Çıkart, hava aldır, gezdir, dolaştır, bir yerlere götür.
Bak bak şimdi. Şınavı iyi beceremiyorum ama bana taklacı Sadi derler bak. Aa, oley be oley! Şimdi onlar düşünsün.
Deli bir tane değil ki bal börekle besliyor.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar da